Değerli bizi takip eden müşterilerimiz, Gönen Kalburcu Mahallesi'nde 6,5 dönüm bir arsa içerisinde eski yıkılmış bir ev var. Ev yıkılmış. 6,5 dönümün 3 dönümü 2 hisse oluyor. 3 dönümü satılacak. Diğer hissedarlar yurt dışında olduğu için efendim satışı olmuyor ama yarısı satılacak efendim. Kalburcu Köyü 18 kilometre Gönen merkeze. Köyün içerisinde tapuda ev görünüyor. Deprem sigortası var. Yerimiz burası. Bakın şöyle gösterelim. Buradan aşağı kadar iniyor. Bakın aşağıda ağaçların oraya kadar iniyor. Böyle büyük bir yer. Ev bu şekilde yıkılmış. Güzel bir manzarası var. Karşıda Manyas Gölü'nü de görüyordu. Hava sisli. Akşam üzeri oldu. Şu an orayı görmüyor. Güzel, havadar bir yer. Güzel bir köy. Şimdi bahçemizin, arsamızın içine gireceğiz. Evet. Arsamızın içine geldik. Hemen yol üstte kaldı. Zaten yola dayalı. Hemen yolun altında. Evet. Yerimiz burası. Bakın burada bir ev var. Yıkılmış bir ev var. Tapuda ev görünüyor. 6500 metre arsa 1/2'si yani 3 dönümü satılık. 3 dönümü. Bakın bu kısmı düzgün. Buraya gelip bir ev yapılabilir. Buradan böyle aşağı doğru iniyor. Şöyle gösterelim alt kısımlarını da. Evet bakın. Biz burayı köylüye verdik kullanması için. Bu şekilde kendi geliyor, bir şeyler yapmış, kullanıyor. Kiralık olarak verdik. Kendi kullanıyor. Buradan aşağı kadar bakın iniyor. Şöyle %20. Burası da düzgün. Şu kısımlar %30 meyilli. Evet şöyle gelelim. Buradan bir çekelim şöyle. Bakın. Böyle aşağı doğru iniyor. En aşağısı sınır. Tabi bunu kadastroyu getirip burada 3 dönümlük kısmını zaten yola cephesi geniş. Yarısından itibaren 3 dönümü ölçtürüp telinizi çekip burada kendinize bir şey yapabilirsiniz. Olur. Efendim dediğim gibi güzel böyle köyde yazın gelip bir kafa dinleyeyim, temiz hava alayım diyorsanız fiyatını ekranın altına yazacağım. 3 dönüm, 6,5 dönüm tarlanın 3 dönümü burası Kaya Emlak Şaban Kaya tarafından satılacak. Sizi Gönen'e bekliyorum. YouTube'dan bizi takip ediyorsunuz. Beğenileriniz için teşekkür ediyorum. Evet.
Bugünlük bu kadar diyorum. Hava kararmak üzere. Güzel bir hava. Herhalde yarın kar geliyor büyük ihtimalle. Evet, tarla bahçemizi, arsamızı şöyle son kez bir daha gösterelim. Sınırları zaten bakın bu çalılıklar oluyor. Aşağıdaki ağaçlar. Buradan da şuradaki ağaçlar. Bakın burada bir ev var. Evin oraya kadar dayanıyor. Buradaki bu şekilde yukarıya doğru az önce çektiğimiz yer hemen bu yıkıntının üstü yol zaten. Burası da arsamızın içinde. Hemen yolun üstünden ilk çekim yaptık. Hemen köyün meydanı, bakın camisi. Camiyi gösterelim. Kahve, cami hemen yan yana. Burada da çeşme var. Bu şekilde tam köyün böyle ortasında güzel bir yer. Evet, hayırlı günler, hayırlı akşamlar.